Ender otuz merkez.
Kastamonu seksen beş sıfır yedi. Araç Ford marka iki bin yirmi iki mavi çekici olarak gözüküyor. Sakıncası yok.
Yayla özelliği Türklerin çok eski zamanlardan beri yaşadıkları bir hayat şeklidir. Yayla denen, yayladaki yay kelimesi esasında yaz demektir. Yani yaz mevsimine e, biz yaz demişiz ama es-, o, asıl orijinali yayladır. Yaylaya çıkmak da oradan gelmektedir. Azerbaycan'da bugün yaz diye son, ilkbahara derler, yay ayları diye bizim de yaz aylarına derler. O yüzden yaylak kışlak geleneğinin bir parçası olan yaylaya çıkmanın güzel bir örneği de Muğla'da halk tarafından sergileniyor. Ee, Mayıs ayı sonunda, Haziran ayı başında havalar ısınmaya başladığında halkımız yaylaya çıkar. Yani normalde yaylaya çıkar. Niye? Yaylalar genellikle yerleşim merkezlerinden yukarıda olmalıdır. Yukarıdadırlar ama Muğla'da bir özellik vardır. Yayla mekan itibariyle şehir seviyesinden yirmi beş otuz metre aşağıdadır. Burada yaylaya inilir. O yüzden halk Haziran başlarında, e, şehirdeki evlerinden yayladaki, e, mekanlarına inerler. Yayladaki mekanların adı Muğla'ya özgü bir adlandırma ile yurttur. Yani oradaki bağ bahçe gibi görülen, tarla gibi gör-, görülen yerlere Muğla halkı yurt der ve bu yurtta, e, yaşama mekanları da vardır. Yani ev, kulübe ve benzeri yerler de vardır. Genel, e, eski zamanlarda halk buralarda doğal ihtiyaçlarını karşılamak için bulunuyordu bu evlerde ve, e, mekanlarda, ama modern zamanlarda buralara, e, parası olan zenginler, e, villalar, yazlık evler yaptırdı ve şu anda Bir Muğla kadar e, insan neredeyse yayladaki yurtlarda ve yurtlardaki evlerde yaşıyor. Su zenginliği olan bir bölge. beş metreden on metreden su çıkar burada. Ama son zamanlarda bu biraz daha çekildi elbette. Dolayısıyla suyun olduğu ve havanın da serin olduğu bir coğrafyada ürün de bereketli oluyor idi. Ve Muğlalılar da bu bereketi mümkün olduğu kadar e, rahat bir şekilde yaşıyorlardı. Fakat son zamanlarda arazi bölünmesi, insanların daha çok şehir hayatındaki memuriyet hayatına intikal etmeleri yayladaki işçilikleri biraz zayıflattı. Bu yüzden yayla verimi gittikçe düştü. E, gönül ister ki bu toprağa dönüş bir an önce gerçekleşsin ve bu güzelim yayla, e, Muğla Karabağlar Yaylası dediğimiz yayla, e, yani Muğla'dan e, Kötekli'ye ve öbür taraftan Yaraş'a açılan bir üçgenin arasındaki bu geniş e, arazi.